Suriye İç Savaşı sırasında yaşanan çatışmalardan birinde Rus destekli Suriye ordusuna ait T-70 ana muharebe tankı ile Türkiye'nin sahip olduğu Devriye ekibinin ACV-15 zırhlı muharebe aracı arasında geçen bir mücadeleye ait görüntüler internette tekrardan dolaşıma girdi. T-72, Sovyetler Birliği tarafından geliştirilen ve Suriye ordusu envanterinde bulunan güçlü bir tanktır. 125 mm'lik topu, kompozit zırhı ve reaktif zırh paketleriyle öne çıkar. Buna karşılık ACV-15, Türkiye üretimi bir zırhlı muharebe aracı olup, zırh koruması sınırlıdır ve 25 mm'lik topuyla daha çok piyade desteği için tasarlanmıştır. Görüntülerde T-72'nin ACV-15'i hedef aldığı, ACV'nin T-72'yi kovaladığı görülüyor. ACV-15'in manevra kabiliyeti sayesinde hızlı hareket ettiği ve T-72'nin kaçmaya çalıştığı dikkat çekiyor. Bu çatışma, zırhlı birliklerin modern savaş alanında nasıl karşı karşıya geldi, yeni ve farklı sınıftaki araçların nasıl etkileşime girdiğini gözler önüne seriyor. Bu tarz çatışmalar tanklarla doğrudan karşılaşması durumunda ne kadar avantajlı veya dezavantajlı olabileceğini gösteriyor. ACV-15 gibi araçlar genellikle zırh delici mühimmat veya tanksavar füzeleriyle desteklendiğinde etkili olabiliyor. Ancak tek başlarına bir T-72 gibi ağır bir tank karşısında şansları oldukça yüksek mi düşük mü olduğuna siz karar verin.